Değerli basın mensupları, bugün 24. günümüz. Yine bir sabah, yine güzel bir güneş var. Biraz sonra tekrar yürüyüşümüze başlayacağız. Hepinize günaydın diyorum. Hepinize sağlıklı, huzur dolu, iyi günler diliyorum. Yürüyüşe başlarken 24. günde İstanbul'a gider miyiz, gitmez miyiz diye belli çevrelerde endişeler vardı. Ama kararlılığımız vardı, inancımız vardı. Rahat yürüdük. En azından kendi açımdan söylüyorum, rahat yürüdük ve 24. güne başlayan noktaya geldik. Bu süre içinde 4 mevsimi de yaşadık aslında. Soğuk günleri yaşadık, sıcak günleri yaşadık, yağmurlu günleri yaşadık, sisli günleri yaşadık. Ve Türkiye'nin ne kadar güzel olduğunun farkına bir kez daha vardık. Yürüyerek o güzel coğrafyayı izlemek gerçekten son derece huzur vericiydi. Yolda ilgi gösteren çok sayıda vatandaşım vardı. Onlara yürekten teşekkür ediyorum. Bizi protesto eden vatandaşlarım vardı. Onlara da yürekten teşekkür ediyorum. Demokrasinin güzelliğini birlikte yaşamalıyız. Yan yana olan, birisi protesto ederken diğeri alkışlayan vatandaşlarımız yan yana, bunlar arkadaşlar aslında. Siyasetin de böyle belli bir kültüre ulaşması, bu kültüre ulaşması beni emin olun son derece rahat kılar. Bu yürüyüşün amacı da zaten bu adaleti bir şekliyle sağlamak. Bu arada güvenlik güçlerimize yürekten teşekkür ediyorum. Onlar bizim güvenliğimizi sağlamak için özveriyle çalıştılar. Polisi, jandarması. Bu şunu gösteriyor. Bir siyasal iktidarın değil de halkın polisi, halkın jandarması olunca aslında halkla aralarında hiçbir sorun yok. Biz barışçıl bir yürüyüş yaptık. Onlar bizim güvenliğimizi sağladılar. Kendilerine yürekten teşekkür ediyorum. Yarın mitingimiz olacak. Ben Dragos'tan miting alanına yalnız yürüyeceğim. O nedenle ben de gidip genel başkanla yürüyeceğim diyen vatandaşlarıma şimdiden bir uyarı yapayım. Beni Dragos'ta beklemeyin. Dragos'tan miting alanına kadar yalnız yürüyeceğim. Eğer ilgi gösterirseniz tabii miting alanına gelin. Ben miting alanına 2,5-3 kilometrelik bir yürüyüşle geleceğim ve orada hep birlikte mitingimizi gerçekleştirmiş olacağız. Bu mitingi yaparken miting alanına bayrak dışında, adalet pankartı dışında ve Atatürk posteri dışında hiçbir şey istemiyoruz. Hiçbir şey. Altı oklu bayrak da istemiyoruz. Hep beraber adalet istiyoruz. Bayrağımız var. Bizim bayrağımız, milli bayrağımız. Dolayısıyla o bayrağın altında hep birlikte yaşıyoruz. Atatürk ortak değerimiz ve Atatürk posteri olacak. Onun dışında hiç kimsenin başka bir pankart getirmesi, bir başka bayrak açmasını asla doğru bulmuyoruz. Bunu yapanları da provokatör olarak değerlendiriyoruz. O açıdan bütün arkadaşlarıma ve güvenlik güçlerinden istirhamım, bu üçünün dışında başka bir pankartı alana sokmasınlar. Değerli arkadaşlarım, Biraz sonra tekrar yürüyüşümüze başlayacağız. Bu süre içinde beni yalnız bırakmayan değerli basın mensuplarına da şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sizlerin de zor anlar yaşadığını biliyorum. Özellikle kameraman arkadaşlar arka arkaya giderken arada bir kazalar yaptılar. Umarım onlarda da ciddi bir yaralanma olmamıştır. Hepinize yürekten teşekkürler, saygılar sunuyorum.